Sabah aynaya bakıyorsun. Surat düşük, enerji yerlerde. Kolda kas değil, sadece koltuk altı teri. Canım kardeşim, belki de testosteronun dibe vurmuş. Ama merak etme. Bu video seni odun gibi adam değil, karizmatik odun seviyesine çıkaracak. Bugün sana testosteronunu doğal yollarla nasıl yükselteceğini anlatacağım. Takviye yok, hap yok. Çünkü burada doping değil, delikanlılık konuşur. Şöyle bir düşün. Sabahları uyanmak işkence. Gün içinde hiçbir şeye hevesin yok. Kızlar seni fark etmiyor. Sürekli yorgun, motivasyonsuzsun. Spora başlıyorsun ama üç gün sonra pes. En acıklısı, maskülen hissetmiyorsun. İçinde bir erkek var ama sanki Wi-Fi çekmiyor. Büyük ihtimalle testosteron seviyen düşük. Ama üzülme. Çünkü bu değiştirilebilir. Uyku erkekliğin şarj kablosudur. Ama sen gece ikiye kadar TikTok'ta köpek balığı ve yılan videosu izliyorsun. Her gün yedi dokuz saat kaliteli uyku testosteron üretimini yüzde yüz etkiler. Sabah horoz gibi uyanmak istiyorsan gece tavuk gibi yatmayı öğreneceksin. Ağırlık antrenmanı delikanlı vitaminidir. Koşu bandında selfie çekmekle kas olmaz kanka. Haftada üç dört gün squat, deadlift, bench press. Bunlar testosteronun temelini atar. Güneş sadece D vitamini değil, alfa olmanın ışığıdır. Ama sen bütün günü mağara adamı gibi evde geçiriyorsun. Dışarısı sadece market ve mezar arası bir yol olmamalı. Her gün on beş yirmi dakika sabah güneşi. Vampir gibi yaşarsan testosteron değil Twilight enerjisi üretirsin. Tatlıyı seviyorsun, anlıyoruz. Ama kahvaltıda çikolatalı gofret, öğle menüsünde gazlı içecek, akşamda bir şey yemedim ki deyip üç paket cips gömüyorsan kusura bakma kanka. Testosteron sana küsmüştür. İşlenmiş gıdalar erkekliğin düşmanıdır. Hem göbek yapar hem ruh çöker. Şekeri bırakmak zor biliyorum ama zor olan her şey değerlidir. İşlenmiş şeker, beyaz un, kızartma. Bunları azalt. Yerine gerçek besinler koy. Tam yumurta, zeytinyağı, ceviz, badem, avokado, yoğurt. Marketin abur cubur reyonu değil, mutfağın başrolü sen ol. Vücudun sana diyecek ki, reis helal olsun. Unutma, abur cuburla beslenen vücut, testosteron değil şişkinlik ve pişmanlık üretir. Ve son olarak stres yönetimi. Kortizol varsa testosteron yoktur. Patron mesaj atmış, sevgili tripte sınav yaklaşıyor. Evet, hayat stresli ama stresle savaşmayı öğrenmeden testosteron artmaz. Üstüne bir de erkek adam ağlamaz yalanını yüklemişler. İçin dolu ama dışarı sızdırma yok. Sonuç, kafanın içinde sürekli bir gürültü. Beyin sanki sanayi sitesinde mesai yapıyor. İşte o gürültünün adı kortizol ve bu hormon testosteronun ezeli rakibi. Biri çıkarsa diğeri düşer. Kavga büyük. O yüzden sakinleş kanka. Günde sadece on dakika. Telefonu kenara bırak. Derin nefes al. Meditasyon şart değil ama doğa yürüyüşü, Müzikle dalmak ya da nefes egzersizi. Bunlar beynin sessize alma tuşu. Testosteronunu yükseltmek istiyorsan önce beynini susturmayı öğren. Çünkü sessiz kafa eşittir güçlü hormon. Stresi yönetemezsen hormonlarını değil hayatını bile kontrol edemezsin. Ve eğer sürekli gergin, tetikte biri olursan kusura bakma bro, testosteron değil, mahalle bakkalındaki çaycı amcaya dönüşürsün. Bonus öneriler geliyor. Sabahları buz gibi duş al. Hem uyanırsın hem testosteron patlama yapar. Bir de şu alışkanlığı bırak. Ne olduğunu sen biliyorsun. Evet, o testosteron seviyeni emen en güçlü şeylerden biri. Biliyorum canını acıttı ama gerçek bu. Derin nefes almayı öğren. Testosteronun kardeşi, oksijen. Erkeksi dur, dik dur, yavaş ve kendinden emin konuş. Beynin bile bu rolü gerçek sanır. Unutma, eksik hissetmen eksik olduğun anlamına gelmez. Testosteron sadece bir hormon değil, içinde bastırılmış potansiyelin sesidir. İlgin, enerjin, özgüvenin artsın istiyorsan önce kendine adam gibi davran. Çünkü sen değerlisin. Kendine iyi bak.